Baymobil'den yepyeni bir video ile herkese merhaba. Bugünkü videomuzda Xiaomi on yedi Pro'nun kamerasına bakacağız. Xiaomi on yedi Pro çok yeni tanıtılan bir cihaz. Dolayısıyla onunla alakalı çok fazla bilgi de göremiyoruz aslında. Ancak güzel bir cihaz gerçekten. Ve özellikle kamera yetenekleri merak ediliyor. Çünkü Xiaomi'nin kamera tarafında çok iyi cihazları var. Mesela Xiaomi on beş Ultra var. Kesinlikle çok iyi bir telefon. Özellikle kamera tarafında. Bu arkadaş ondan daha mı iyi, daha mı kötü? Tabii karşılaştıramayacağız. Burada karşılaştırma bir videosu yok ama bu telefonun da kamera yeteneklerini en azından görebileceğiniz çeşitli örnekleri sizler için videonun devamına ekleyeceğim arkadaşlar. Xiaomi on yedi Pro bir x'te dört K otuz F P S'te video kaydı yapıyorum. Sesimi şu an telefonun mikrofonundan duyuyorsunuz. Siz de böyle çekimler yaparsanız nispeten kalabalık bir ortamda sesiniz böyle gelecektir. Görüntü de bu şekilde normal yürür pozisyonda videoyu çekiyorum.
Renkler. Gökyüzü, gökyüzünün parlaması, şu anda ters ışıktayım. Güneşe doğru çekiyorum. Xiaomi on yedi Pro ön kameradan ters ışıkta böyle bir çekim gerçekleştiriyoruz. Sesimi telefonun kendi mikrofonundan duyuyorsunuz. Ters ışık dedik, şimdi ışığa karşı. Bu şekilde patlama olayları, çatlama olayları böyle arkadaşlar. Bu telefonu alırsanız böyle bir kayıt alacaksınız. Ön kameradan dört K dediğim gibi otuz F P S'te video çekiyor. Şöyle gölgeye gelelim. Gölgede biraz daha görüntü daha normale dönüyor diyelim. Şu an iki x aldım. Şu an beş x aldım. Şu an on x aldım. dört K otuz F P S. bir x'te şu an. sıfır virgül yedi x'te. bir x'te. iki x'te. beş x'te. Bu beş x bayağı bir iyi bu arada. Ve şu an on x'te. Şu anda Xiaomi on yedi Pro'nun arka kamerasından kendimi görerek bir video çekiyorum. Siz de bu telefonu alırsanız arkadaki küçük ekrandan böyle kendinizi görebilirsiniz. Daha iyi videolar çekebilirsiniz. Gürültülü bir ortamdayız. Arabalar falan geçiyor. Bu arada ters ışıktayım şu anda. Bu şekilde sesimin de daha iyi gelmesi gerekiyor. Böyle bir görüntü performansı bizlere sunuyor. Evet, ters ışıktayım. Şöyle aldım. dört K otuz F P S'te bir video çekiyorum. Bu şekilde ışık geçişlerini, gökyüzünü falan da görebilirsiniz. Gerçekten iyiymiş bu arada, arkada kendini görerek video çekmek falan bayağı iyiymiş.
Sizler bu fotoğraflar hakkında, çektiğim kareler hakkında neler düşünüyorsunuz? Bu telefonun kamerası fotoğraflara bakarak yeterince iyi mi? Görüşlerinizi yazmayı unutmayın. Video bu kadardı. Video umarım faydalı olmuştur. Video umarım hoşunuza gitmiştir. Faydalı olduğunu düşünüyorsanız beğen butonuna basmayı, ayrıca bana destek olmak için de kanalıma abone olmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay diyorum.